Nasıl bir uğursuzluktur bu üzerimizdeki, anlamadım ki.
Zilan. Zilan dedim. Civan biraz önce neden öyle bağırdı? Neden o kadar kızgın?
Anlattım ya sana Irak'a gitmiş diye. En başından beri karşıymış bu işe.
Anlatmadın ki hiçbir şey. Geçiştirdin durdun.
Of Dilan, neden Civan'ın kendisine sormuyorsun?
Civan?
Hı?
Korkuttun mu?
Hayır, dalmıştım sadece.
Seni de mi uyku tutmuyor?
Bu gece uyuyabileceğimi sanmıyorum.
Onu tanıyor muydun?
Kimi?
Şu kaçırılan adamı. Kemal Bey.
Bir iki kez gördüm sadece. Tanımak denirse. Neden sordun?
Bilmem. O kadar üzüldün ki herhalde yakın arkadaşındır diye düşündüm.
Bir can söz konusu Dilan. İsmini bilmesen bile bir şey değişir mi?
Haklısın. Ama daha önce seni hiç bu kadar öfkeli görmemiştim. Sanki başka bir şey var gibi.
Herkesin hassas noktaları olabilir Dilan. Hepimizin dokunmaya korktuğu, dokunulduğunda da yeniden açılan yaralarımız vardır. Benimki de Irak'ta açıldı.
Sen Irak'a gittin mi? Ne zaman?
Savaş başlamak üzereyken Türkiye'ye yeni gelmiştim. Savaş muhabirliği tam bana göre diye düşünüyordum. İlk bombalar atıldığında oradaydım. Bana acıdığını hissediyorum. İnsanların yüzünde senin şu andaki ifadeni görmemek için uzun süre kaçtım insanlardan.
Özür dilerim. Ben, inan bana öyle bir niyetim yoktu. Gerçekten. Sadece...
Bana nasıl baktığını görmediğimi mi sanıyorsun? Lütfen beni yalnız bırakır mısın? Lütfen.
Dilan? Dilan ne oldu?
Ben bilemezdim Zilan. Civan bana çok kızdı. Ama bilemezdim.
Civan, Dilan her ne dediyse çok pişman. Seni üzmek en son isteyeceği şey, inan bana. Eğer ona bir fırsat verirsen eminim ki halledebilirsiniz.
Konuşacak bir şey yok Zilan. Bazen sessizlik daha çok şey anlatır. Tek bir bakış binlerce kelimeye bedeldir.
Civan bak, aslında
Korkarım ki amcamı durdurmak mümkün olmayacak.
Ne demek bu?
Mennu ile o çocuğu bulursa kendine hakim olamayacak. Delirmiş gibi. Gözü hiçbir şey görmüyor.
hiç iz bulabilmiş mi?
Tek bildiği 2 gün önce Midyat'a geldikleri. Ama hala buradalar mı yoksa başka yere mi gittiler bilmiyoruz.
Zilan nereye gitmiş olabileceklerini biliyor musun?
Nereden bilsin Civan?
Eğer bulunmazlarsa amcamın neler yapabileceğini tahmin edebiliyor musun?
Bulursa neler yapabileceğini de biliyorum.